Beklemem fazla kifayet Ben durursam şeytan Durmaz olmaz hiç adalet Dünyayı değiştireceğimize Hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval Etten miyim? dostlarım benim <laughs> Yarısını yazarken bile layık değilim Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu Birine bir gönül verdim o alınca iş bozuldu Direndin yenildin kaybettin her seferinde Bırak beni ben kazanayım bu kez hepimizi